Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bedrettin abimin adına ben geldim. Bedrettin abimin de getirdim. Bedrettin abim gitti, bizi bir araya topladı. Mahir Arpaçay gitti, ailesini bir araya topladı. Onlar bizi görüyor. Biz hepimiz kocaman bir aile olduk. Hepinizle gurur duyuyorum. Abimle de gurur duyuyorum. Hepinizi çok seviyorum.
Bedrettin abim bizim ailemizin hem onuru hem de gururuydu. Onunla geçirdiğimiz bir iki saat öyle huzurlu, öyle mutluydu ki bir yandan da o saatler doyumsuz oluyordu. Onun Kobani'de olduğunu bilmediğimiz zamanlar anneme onu çağırmasını söylerdik. Annem susardı, bir şey diyemezdi. Abim gitti ama binler geldi. Şimdi benim ikiden fazla abim, ikiden fazla ablam var. Onlara bize abilik ve ablalık yaptığı için teşekkür ediyorum. Ve ayrıca bizi teselli eden Cemalettin abime de teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.